Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem için salavata, meyyit için duaya, er kişi niyetine, uyun hazır olan imama. Allahu Ekber. İlel ebed yaşayacağımız ahirete herkes bir gün göç edecek. Hazreti Allah'ın huzuruna varıp o ona hesap verecek. Cenab-ı Hak kendisine hakiki kul olmayı, Peygamber Efendimiz hakiki ümmet olmayı nasip ve müyesser eylesin. Hali hazda rahmeti Rahman'a kavuşan Cenab-ı Hak kılmış olduğumuz öğlen namazını, başında akabinde kılacağımız cenaze namazlarımızı kabul ve makbul eylesin. Hali hazırda rahmeti Rahman'a kavuşan Resul abimizden ve Sedanur kardeşimizden, ablamızdan bizlere ibret almayı, örnek almayı Cenab-ı Hak hepimize nasip ve müyesser eylesin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Küllü nefsin dâikatul mevt, thümme ileyna turcaun. Sadakallahul azim. Okumuş olduğum ayet-i kerimede Cenab-ı Hak mealen buyuruyor ki her nefis, her canlı ölümü tadacaktır ve sonra tekrar benim huzuruma geri döndürüleceksiniz. Aziz muhterem Müslüman kardeşlerim, bu fani dünyada, şu üç günlük dünyada, hani diyoruz ya şu yalan dünya, evet bu yalan, helal eder misiniz? Sedanur kardeşimize dünyevi ve uhrevi olan hak ve hukuklarınızı helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Bizler de helal ettik. Yapmış olduğumuz bu hüsnü şehadetimizi Cenab-ı Hak kabul ve makbul eylesin.
Ya yeme nerede?